Neleri kaybettik diye e, düşünürsek çok ağlamaklı oluruz. Ama bunlar hiç kaybolmaz, çok daha gür gelecektir. Bu kaybedilen zamanı çok koşarak yakalayacaktır diye düşünürsek enseyi karartmamış oluruz.
Uçkurumsu bir kravat demiş. Hâlâ yaşıyor hocam işte betimleme yani. U uçkurumsu bir, ııı, şey.
Ya ben söylerim mesela e, fingirdek mandalinalar. Şimdi fingirdek
Fingirdek Neyi tasvir için kullanıyor hocam fingirdek mandalinaları?
mandalina görmüş manavda, onu anlatıyor. Şimdi bir
Hoşuna gelmiş, iştahını şey yapmış, cezbetmiş.
ha, o tanımlamaları aynı zamanda hep söylerim gene mesela yazdığı yazılardan bunları büyüteç altına koyduğuma git o Türkçenin boyutlarını görürsün. Hangi düzeyde bir edebiyatçı olduğunu ve niye yazarlığa ihanet etmemek üstünden yazarlık meselesini irdelediğini de. Mesela der ki sizin hiç Türkçe ile sevişirken çocuğunuz oldu mu? Ya düşünce başka bir şeydir. Bir beyinsel hazdır, şehvettir. Bura gibi yani hak edilmemiş paralar elde edelim de ne olursa olsun meselesiyle hiçbir hayatın dönemecinde, kuytu köşesinde, yol yolculuğunda karşılaşmayacağın bir başka alem, başka bir iklim, başka bir boyuttur. Onun için
Başka bir frekans, ben diyecektim. O başka bir yerden, başka bir evet, fingirdek mandalinalar, işveli kirazlar, cilveli erikler. Güzel hocam, güzel. O aslında yani şimdi çok böyle şey gibi, niyetine okumak gibi ama bana şeyi de anlatıyor dediniz. Yani bir manav tezgâhının önünden geçerken işte düz insan mandalina görüyor. O, ııı, fingirdek mandalina dediği zaman yani hocam bu yaşam yaşam iştahı bu işte, bu enerji bu başka bir
O yaşam, yaşam. Yani doğa, doğa, çok doğru söylüyorsun. Doğa sana bir nefes vermiş. O nefesi nasıl kullanıyorsun işte. Yazar mandalina, aa, gene mandalina kaç çıkmış, kaç para diye bak. O fingirdek makine, mandalinaların tekrardan zuhur ettiğini, hayatına geldiğini, gözünün önünde oynaşmakta olduğunu, yeniden hayatın bir yılını geçmiş olmasına rağmen kendini tekrar ederken ki cilvesini, coşkusunu, tekrardan e, bir şekilde varoluşunu, nefes alışını, gözünü açışını, hayata intikal edişini görüyor orada.
Evet. Evet.
E bunu nasıl anlatır?
O görüyor, o görüyor, gördükten sonra anlatıyor.
Bir tek,
Mesele görebilmesi zaten.
yani bunu sen algılıyorsan bir tek fingirdekle mandalina yan yana getirmek aslında onun hayata bakış kimliğini benimsemektir, algılamaktır. Başka bir şeydir ya yazarlık, gerçek yazarlık. Yaratıcılık, sanatçılık.
Başka bir gözle görüyor hocam. Herkes mandalinaların fingirdediğini göremez yani. O o çok az insana nasip olan bir şey.
Bir de ana dilini bu kadar iyi kullanan birisine bu kadar eziyet ya.
Peki.
Utanmaz.